Arkadaşlar, bugün yine çok mutluyuz. İki tane yeni miniş aldım. Birincisi şu şekilde şöyle bir miniş. Şöyle. Bence çok şirin. Evet, bekletmeden açalım. Ses gelirse özür dilerim arkadaşlar. Açtım. Şu şekilde arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi ses gelirse özür dilerim. Evet, şu şekilde. Bu arada ağlayan kardeşim arkadaşlar. Şu şekilde bastırıp kapanabiliyor. Ve benimkisi şöyle. Ve bu da şapkası gibi bir şey işte öyle. Ay. Şimdi size yapacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Çok tatlı. Kesinlikle. Ve buraya başka miniş de takabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şurada şey var. Oraya başka bir miniş de takabilirsiniz. Şu benim çok hoşuma gitti. Evet. Bu videomuz bu kadardı. Bu arada diğer minişi de başka bir videomda göstereceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.